Türkiye'de belli bir kesim habire söyler ya, bir işte yani söylüyorlar da olsun, iki bin yirmi üçten sonra yeraltı, yerüstü kaynaklarımızı kullanabileceğiz diye bir makara vardı. Ona inanan bir kitle vardı Türkiye'de. Bir baktık ki bu sülüklerle başlıyormuş. Sülüklerimizi biz alamıyormuşuz ama iki bin yirmi üçte, bin dokuz yüz yirmi üçte başlamamış bu olay, yeni başlamış. Son dönemlerde yapılan bir anlaşma gereği dünyanın en kalitelisi olarak bilinen, neden en kalitesi, nasıl en kalitesi bilmiyorum. O kadar teknik bilgim yok ama dünyanın en kaliteli sülüğü Bursa'daymış. Vay be, gurur duyduk. Ama Türkler çıkaramıyorlar, onu çoğaltamıyorlar, bakamıyorlar, alamıyorlar. Hmm, vay gavurlar vay diyorsunuz böyle. Düşünüyorsunuz. Kim alıyor Bursa'nın o güzelim sülüklerini? Hacivatlar bilmem neler, vurlar zıvırlar yapılıyor değil mi? Ne yapıyorlar bunu? Kim alıyor bunu? Öyle birileri anlaşma yapmış ki bunu İsrail'e veriyorlar sadece. Vay be. Biz kola döküyorduk ama ya. Kola döküyorduk, olmadı. Ne oldu? Olmadı mı kolalar? Yaramadı mı? Ya bu sülükleri niye sadece İsrail alıyor bir de? Onu anlamadım. Türkler de alamıyor. İsrail'e gidiyor sadece. Ha, sülüklerimizi İsrail'e veriyorsak başka neyinizi İsrail'e veriyorsunuz? Ben merak ettim. Yani yeraltı, yerüstü kaynaklarımız bitti. Sülüklere geldi sıra. Sülüklerimizi bile İsrail alıyor. Ya ya. Kim sağlıyor acaba böyle bir terbiyesizlik hakkı? Kim bizim sülüklerimizi, dünyanın en iyi sülüklerini İsrail'e veriyor? Ben çok merak ediyorum. Hangi anlaşma? bin dokuz yüz yirmi üç olamaz çünkü o zamanlarda böyle bir anlaşma şeyi yoktu. Hmm. Ağız burun kıvırıyorum ama söyleyemiyorum. Söyleyeceğim, söyleyemiyorum. Kızar birileri diye. Neşeniz bol olsun. Sülüğünüz, Bursa sülüğü var mı diye sormayın. Ama İsrail'de belki bulursunuz. İsrail'den getirirsiniz Bursa'ya. <laughs> Verirler mi size dersiniz. Türk olunca yok kardeşim siz alamazsınız derler mi size? Derler mi derler. Türklere Türk sülüğü, bu dünyanın en meşhur Bursa sülüğü yasak. Neden acaba? Neden Türkler çoğaltamıyorlar, büyütemiyorlar, alamıyorlar bu sülüğü? Ben gerçekten merak ediyorum. Sormak lazım birilerine ama kime? Kimde var o öyle bir cesaret? Bence merak ediyorum yani gerçekten. Gerçekten merak ediyorum.